Arkadaşlar merhabalar, UkaB ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tazı balon saldırısı gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda kasabilirsek ganimet kasıp 4 tane işçimiz var boşta. 4'ünü de dolduruvereceğiz. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Klan oyunları videosu çekmedim bu sene, bu ay. Çok fazla vaktim olmadı. Hatta bu hesabımda hatta hiç kasamamışım. Ödülleri fullledik. Ana hesabımda fullledim. Bayağı bir arkadaşım da fullledi. Herkesin ellerine sağlık diyorum. Herkes umarım ödüllerini güzel güzel alır. En güzel şekilde de kullanır. İnşallah bir dahaki sefere tüm hesapları fulllemeyi düşünüyorum. Şimdi sizlerle beraber saldırı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Canlı saldırılar. Umarım güzel saldırılar olur. Daha önce tazı balon yapmıştık. Yeni başlangıç ama inşallah bu sefer de aynı güzellikte olur. Hemen şöyle bir köy arayışına geçelim. Wow. Bunun pek tazı balonluk bir tarafı yok arkadaşlar. Bu bildiğin köy yani, adam tazı balon yapacağını pişman edecek bir köy hazırlamış. Bunu koymuş. Biz de ne yapalım, bu köye saldıracağız yani. Hiç böyle bir köy bulup da kaçırmak olur mu sizce? Evet, hemen şöyle yayıyoruz. Arkadaşlar. Ama köyden de yıldız alacağız yani. Ha. Tazı balonu tamamlayacağız. Hiç boş bırakmayacağız. Evet, şuraya hepsini gönderdik. Orada onlar cebelleşirken biz yukarıda askerlerin ne yaptıklarına bakalım. Evet. Böyle atıyorum dondurmaları falan ki bir an evvel çabuk bitsin diye.
Evet, güzel. Yani kullanmasak da 3 yıldız olacakmış aslında ama belki 3 yıldıza gerek yok da diyebilirsiniz arkadaşlar ama hem kupa kasıyoruz hem ganimet kasıyoruz hem de bunun yanında saldırı gerçekleştiriyoruz. Hani çok şeffaf bir saldırı olmasa da ganimeti tatlıydı. Evet arkadaşlar, şimdi akabinde hemen okçu kraliçeyi ayağa kaldıracağız. Köyü bulacağız. Köyü bulduktan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci köyümüzü bulduk. Şimdi saldırılarına başlayacağız. Hemen şuradan biniciyi gönderiyorum. Bakayım Klan Kalesi görebilecek mi diye. Klan Kalesi ya görmedi ya da mesafe yetmedi. Tam bilmiyorum. Evet, şimdi hemen akabinde lav tazlarını salacağız. Hemen bomba balonları gönderiyorum arkadaşlar. Şu biniciler de durmasın. Onları da atalım. Of, çift öfke salladık yanlışlıkla. Neyse, sağlık olsun. Lav tazının bir tanesi öldü. Diğeri de mi öldü? Göremiyorum ki. Sıkıntı yok. Evet, hemen şuraya bir balon. Hemen buraya bir balon. Şuraya zehri atıyorum bilerek okçu kraliçeye ki belki utanır da ölür diye. Evet, hemen şu hava savunmasına bir dondurma gönderdik ama yetişmedi. Şimdi Barbar Kral ve şey duruyor arkadaşlar. Şimdi Barbar Kral'ı buradan yolluyorum. Okçu Kraliçe ile beraber duruma göre balonu göndereceğim. Gönderin balonu. Nasıl olsa balonlar bende. Köpecik de eşlik ediyor benim videoya. Evet, şu şekilde Cehennem Kulesi'nde donduralım. Çünkü o vurduğumu iyi vuracak. Güzel. Evet, yukarılara attığımız goblinler, ben hiç oradaki okçu kulesini fark etmedim. Muhtemelen o yedi onları.
Okçu kraliçenin daha herhangi bir özelliğini kullanmadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce hava savunmalarını lav tazı destekle alıyoruz. Akabinde balonları gönderiyoruz. Çok etrafa dağıtmadan ve en son temizlik için goblinleri kullanıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, güzel bir 3 yıldız oldu. Güzel de bir ganimet aldık. Durumlar fena gitmiyor. Önce şöyle yapalım. Şu ganimetleri bir alalım. Akabinde bir akalım bakalım köyler ne yapacak. Evet. Şimdi neleri yükseltsek bilemedim. Hava savunması 2000 veriyor. 2 milyon veriyor. Evet, bir tane hava savunması verdim. Sonrasında diğer hava savunmasını bulamıyorum. Evet, bunu vermişiz zaten. Sıkıntı yok. Hemen aşağıya geçiyoruz. Şöyle benim ağırlıklı olarak verdiğim şeyler okçu kuleleri ve Tesla'lar arkadaşlar. Evet, bir hava savunması daha yakaladık. Güzel. Şimdi iksirle ne verebiliriz? İksirle verebileceğimiz bayağı bir şey var ama ben iksirle açıkçası depo vermeyi düşünüyorum. Depo diyorum, duvar vermeyi düşünüyorum. Hemen şimdi bakalım. Evet, ordumuz çıkıyor arkadaşlar. Ordumuz çıksın. Biz köyü bulalım. Saldırı hazırlığımızı yapıp saldırıya başlarken devam edelim. Evet arkadaşlar, köy hazır. Saldırıya geçiyoruz. Umarım başarılı oluruz. Öncelikle şurada klan kalesine bir bakalım. Var mı yaşayan eden? Evet, klan kalesini dışarı çıkarttık. Şimdi şuraya bir rakip askerleri çekelim. Maşallah klan kalesine her türlü vururum diyor. Evet, hemen okçu kraliçeyi kullanıyoruz ejdere karşı. Güzel. Şimdi ilk lav tazını salıyoruz arkadaşlar.
Güzel. İkinciyi gönderiyorum peşine. Bunu gönderirken tabi askerlerimi de gönderiyorum. Hızlansınlar diye öfkelerimi önden önden çakıyorum. Şuraya bir dondurma attım. Amacımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, tabi böyle yanlış yerlere saldırınca olmuyor. Neyse, önemi yok. Klan kalemizde bir lav tazımız daha olacaktı. O lav tazını gönderiyorum. Akabine goblinleri gönderiyorum. Tabii şu balon o hava savunmasına gider mi gitmez mi? Gitti. Güzel. Hava savunması sizlere ömür ama balon da patlayacak. Evet arkadaşlar, 2 yıldız dahi olmadı açıkçası. Bu kötü bir saldırı oldu. Bunun kötü bir saldırı olması bizim yüzdelik dilimleri kısıtlamaz diye ümit ediyorum. Evet, Barbar Kral'la bir dış temizlik yapıp yüzdelik dilimi çoğaltıyoruz. Alabildiğimiz kadar ganimeti de depoluyoruz arkadaşlar. Tabi süre olarak da süreyi de yedik. Yani 3 yıldız, 3 yıldızı geçtim. Süreyi de yemiş olduk. Evet, görüyorsunuz. Güzel güzel alıyorlar. Ama ana binaya tabii ki ne süremiz ne gücümüz yetmedi. Sıkıntı yok. Ordumuz hazır. Diğer orduyu da bastık. Hemen akabinde köy arayışına geçip saldırımıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köy bulduk. Yalnız bu sefer hızlı hızlı girdiğimiz için bir yanlışlık yaptık. Barbar Kralı ve Okçu Kraliçeyi unuttuk. <laughs> Onlar iyileşmeden biz saldırımıza giriş yaptık. Sıkıntı yok. Klan kalemiz yok. Barbar Kralımız yok. Okçu Kraliçemiz yok. Çok da önemli değil.
Evet. Şimdi lav tazları Hakk'ın rahmetine kavuştu. Onların tabi bu durumu bize dezavantaj olarak illaki yansıyacak. Mesela şurada yansıdığı gibi. Evet, şurayı hızlı geçseylerdi çok iyiydi. İşte büyücü kulesi bayağı bir sağlam patlattı. En azından ganimet alacağız arkadaşlar. Yani problem yok. Ganimet geliyor. Tabi okçu kraliçe ve barbar kralı da kötü kaybettik. Olsun, sıkıntı yok. Yani işte lav tazı balon saldırısında biraz zayıf kaldık. Daha güzel olmalıydı ki daha önce bunu yaptık. Bence buradaki en büyük yanlışlık lav tazı sayısını az çıkartıyoruz. Bir sonraki saldırıda lav tazını üçlemeyi düşünüyorum. Hatta dörtlesem mi diye düşünüyorum ama bu sefer balon çok az kalabilir. Evet, ganimeti de toplayamadık. Yıldızı da alamadık. Yıldızlar da kaydı. Hadi bakalım, son demlerini yaşarken goblinler yıldız alabilecek miyiz arkadaşlar? %44'teyiz. 46, 48. Bir de şu sol aşağıya inse 50 olur diye düşünüyorum. Tabi burada bir tanesinden %3 gelmezse 47 ne %3? %1 geldi. Beterin beteri. Evet, son 20 saniye en azından bir yıldız ve kupayla kapatmayı hayal ediyoruz. Evet, %49'da kaldık maalesef. Sağlık olsun. Bir tane daha bina yok etseydik %50 olacaktı. En azından kupa kaybetmeyecektik. Şimdi şuradaki lav tazı sayısını çoğaltıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen eğitelim bir daha.
10 tane yapmışız. Şu evet. O tarafta da orduyu bastık. Arkadaşlar hemen köyü buluyoruz. Saldırıya geçmeden önce ordularımızı hazırladık. Köyü bulacağız. Saldırıya başlarken videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ganimeti görünce reddetmeyeyim dedim. Bir belediye alt düşüğümüz ama olsun, saldırayım istedim. Şimdi şuradan ve buradan lav tazını salıyoruz. Balonları gönderdik. Şimdi şurada balonları birleştireceğiz orta noktada. Lav tazıları ölmeden. Şuraya bir dondurma, buraya bir dondurma. Bir hızlandırma daha. Şuradan diğer lav tazını da gönderiyoruz arkadaşlar. Ve akabinden balonlarımızı gönderiyoruz. Şu balona da bir hızlandırmayı atıyoruz. Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar saldırımız. Hemen şuralara goblinleri yığıyoruz. Evet, bu sefer bu iş oldu diye düşünüyorum ben. Evet, buradaki tek sıkıntı saldırdığımız köy bir seviye belediye binası altımızın olması. Onun haricinde ganimet fevkalade. Saldırı 3 yıldız. Her şey çok güzel. Hızlı olsun diye Barbar Kral'ın özelliğini kullanıyorum arkadaşlar. Okçu Kraliçeyi de kullandım. Hemen bitirip son saldırımıza doğru yol alacağız. Bu sefer güzel bir 10. seviye binasında bulunan köy istiyorum. Umarım karşımıza çıkar. Evet, güzel bir galibiyette. Güzel bir ganimette. 3 yıldızı da aldık. Orduya bakıyorum. Ordu çıkıyor. Çok kısa bir süresi var. Hemen köyü buluyoruz. Saldırıyı hazırlayıp son saldırımızı gerçekleştirip videomuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Son saldırı için hazırız. Hem ganimet olarak güzel hem de aynı belediye binasındayız. Şimdi ufaktan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ki şuradan Sallıyoruz. Bir tane daha gönderelim. Güzel. Şimdi onlar orayı devşire dursun. Biz yukarıdan Barbar Kralı ve Okçu Kraliçeyi indirmeye çalışalım. Biraz balonları öfke atmakta geç kaldık. Şuradan bir diğer saldırı aletimizi gönderiyoruz. Evet. Haydi balonlar. Şu hava savunmasına gitseydiniz direkt çok iyi olacaktı. Evet. Son birkaç tane balon kaldı. Evet. Güzel. Burada da Okçu Kraliçenin gazabına uğradık. Neyse, problem yok. 3 yıldız gelmese de şurada bir 2 yıldız söz konusu. Evet, hem ganimet hem 2 yıldız. Çok da fena değil yani. Evet, ana binayı da aldık mı olayı bitireceğiz arkadaşlar. Sadece yaptığımız yanlış, saldırıya geçerken öfkeleri kullanmakta biraz geç kaldık. Eğer ki balonlara daha zaman ayarlı öfkeyi sunsaydık daha çok balonla kesin patlatmıştık. 3 yıldız olmuştu. İşte bu da biraz dikkat isteyen bir şey. Biraz dikkatimizi dağıttığımız zaman hemen karşılığını kötü bir sonuç olarak alıyoruz. 3 yıldız olmasını isterdik son saldırının ama olmadı. Ama en azından 2 yıldız ve güzel bir galibiyet oldu. Eminim daha iyisi olacaktır. Bir sonraki saldırımız arkadaşlar yarasa balon ejder saldırısı olacak. Arkadaşlarım talep etmişlerdi. Ben de bu talebe riayet edeceğim. Bir sonraki saldırıyı bu şekilde gerçekleştireceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Saldırı çeşitliliğini yorumlara yazaraktan daha çok saldırı çeşidi videosu sizlere sunabilirim.
Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayanların abone olmasını rica ediyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Anlık bildirimlerle her gün yayınlamış olduğum Clash of Clans videolarını izleyebilirsiniz. Ve talepleriniz doğrultusunda bir sonraki video neden sizin istediğiniz video olmasın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.